Havaalanı güvenliği hiçbir işe yaramıyor. Yani peki nasıl işe yaramıyor? Şimdi en azından bir kere o güvenlikten geçtiysen ne kadar sıkı olduğunu bilirsin. Hele yurt dışına çıkıyorsan çok daha fena. Tamam, şimdi bu güvenlik çalışıyor. Uzun zamandır böyle uçak kaçırma gibi bir terör saldırısı falan bir şey olmadı. Ama gerçekler biraz farklı. Şimdi iki bin on beş yılında Amerika'da bu güvenlikleri test ediyorlar. Bilerek yasaklı maddelerle bu güvenlikten geçmeye çalışıyorlar ve yüzde doksan beş oranında başarısızlık çıkıyor. Yani üzerinde yasaklı maddeler olan kişiler güvenlikten büyük çoğunlukla kolayca geçebiliyorlar. Ve sonrasında iki bin on yedide bir test daha yapıyorlar. Bu sefer başarı yüzde beşten yüzde yirmiye artmış, yani yüzde seksen başarısızlık çıkmış. Yine çoğunluklu olarak yasaklı madde olan insanlar geçebilmiş güvenlikten. Zaten havaalanı güvenliği tarafından engellenmiş bir terör saldırısı yok kayıtlarda. Yani böyle bir olay öncesinden güvenliğe takılıp engellenmemiş. Çünkü böyle bir olay olmamış. Zaten o güvenliğin varlığı bile bu tarz olaylar için başlı başına bir tehdit. Yani o kadar kapsamlı bir arama olan yere kimse yasaklı maddelerle gitmek istemez. Zaten şu anda da yakalanan insanlar küçük çaplı suçlular oluyor. Öyle büyük bir şey yakalanmıyor. Çünkü gitmiyorlar. Yani çalışmıyor çalışmıyor dedik ama o zaman niye o kadar arıyorlar, o kadar uzun sıralara giriyoruz? Şimdi testlere baktığımız zaman çalışmıyor. Büyük oranda başarısızlık var. Ama kayıtlara bakarsak da büyük bir olay yaşanmıyor çünkü o yakalanma korkusu ta en başta bunu engelliyor. Ya biliyorum şimdi biraz karışık oldu. Bir çalışıyor bir çalışmıyor falan dedim ama bence siz olayı anladınız. Kuşumu beğendiysen takip etmeyi unutma. Ayrıca